Zamanın derinliklerinde birçok medeniyet ölümü kandırmanın yollarını aradı. İnsan formunu sonsuz bir yolculuk için korumaya çalıştılar. Mısırlılar mumyalama ritüelleriyle en ünlüleridir. Ama yalnız değildiler. Peru'nun güneşten yanmış çöllerinden Sibirya'nın donmuş bozkırlarına kadar eski insanlar ölülerini sağlam tutmak için benzersiz yöntemler geliştirdiler. Bedenin ruhun geri dönüşü için bir kap olduğuna inandılar. Bu ölümsüzlük arayışı bize ürkütücü bir miras bıraktı. Binlerce korunmuş bedenimiz var. Her biri unutulmuş bir çağın ve onun yaşam, ölüm ve kozmos hakkındaki derin inançlarının sessiz bir tanığı. Ya bu eski koruyucular sandığımızdan daha fazlasını biliyor olsaydı? Modern bilim, güçlü araçlarıyla bu mumyaların dokularında saklı sırları ortaya çıkarmaya başladı. Keten ve reçine katmanlarının altında araştırmacılar gerçekten şaşırtıcı bir şey buldular. Deride ve kas dokusunda garip ve açıklanamayan izler keşfettiler. Bunlar, çürümenin veya mumyalama sürecinin olağan belirtileri değil. Bunun yerine mikroskobik yanıklar ve olağan dışı iyonik kalıntılar gibi görünüyorlar. Bu işaretler, güçlü bir kuvvetin, elektrik akımına benzer bir şeyin varlığını güçlü bir şekilde gösteriyor. Böyle bir teknolojiye sahip olmadığını düşündüğümüz medeniyetlerde bu nasıl mümkün olabilir? Bu keşif, eski dünya hakkında bildiğimiz her şeye meydan okuyor. İzler ince, genellikle sadece yüksek güçlü mikroskoplar altında görülebiliyor. Yine de inkar edilemez bir şekilde oradalar. Bazı Mısır mumyalarının derisinde bilim adamları düşük voltajlı bir elektrik uygulamasının sonucu gibi görünen desenler fark ettiler. And Dağları'nda kuru ve soğuk hava ile korunmuş İnka mumyaları da bu tuhaf hücresel değişiklikleri gösteriyor. Bu fenomenin tek bir kültürle sınırlı olmadığı anlaşılıyor. Kıtaları ve bin yılları kapsıyor, ortak, gizli bir bilgeliğe işaret ediyor. Tarihe karışmış veya belki de kasıtlı olarak gözümüzden saklanmış bir bilgi. Sonuçları şaşırtıcı. Elektrik çağının Franklin ve Volta gibi figürlerle başladığı bize öğretildi. Ancak uzak geçmişten gelen bu sessiz bedenler farklı bir hikaye anlatıyor. Eski rahiplerin ve zanaatkarların şimdi yeniden keşfettiğimiz bir gücü kullanmış olabileceği bir zamanın fısıltılarını duyuruyorlar. Bu elektrik gücü, koruma ritüelinin bir parçası olarak mı kullanıldı? Bedeni arındırmak için mi tasarlandı? Yoksa çok daha derin, daha mistik bir amacı mı vardı? Her yeni bulguyla sorular çoğalıyor. Atalarımızın teknolojik ve ruhsal yeteneklerini yeniden düşünmeye zorlayan derin bir gizemle karşı karşıyayız.
Antik medeniyetler gerçekten elektrik üretebilmiş olabilir mi? Uzun yıllar boyunca böyle bir soru saf bir fantezi olarak reddedilirdi. Ancak bunun mümkün olduğunu gösteren fiziksel kanıtlar var. Bu eserlerin en ünlüsü ve tartışmalısı Bağdat Bataryası'dır. bin dokuz yüz otuz altıda modern Bağdat yakınlarında keşfedilen bu küçük kil kavanoz, bir bakır silindir ve bir demir çubuk içerir. Sirke veya üzüm suyu gibi asitli bir sıvı ile doldurulduğunda bu basit cihaz küçük ama sürekli bir elektrik akımı üretebilir. Şüpheciler, bunun parşömenleri saklamak veya mücevherlerin basit elektro kaplaması için kullanıldığını, böyle devrim niteliğinde bir nesne için sıradan bir amaç olduğunu uzun zamandır savundular. Ama ya amacı çok daha önemliyse? Ya Bağdat Bataryası çok daha geniş, daha sofistike bir teknolojinin hayatta kalan tek örneği ise? Bu bataryaların daha büyük, daha güçlü versiyonlarının var olması tamamen olasıdır. Böyle kavanozların sıralar halinde birbirine bağlanarak önemli bir elektrik yükü ürettiğini hayal edin. Bu güç birçok şey için kullanılmış olabilir. Belki de mezarların ve tapınakların derin, penceresiz koridorlarında ince bir aydınlatma biçimi için kullanıldı. Ya da belki de iyileştirme ritüellerinde vücuda nazik elektrik stimülasyonu uygulayarak kullanıldı. Mumyalama sürecinin bir parçası olması, şimdi gördüğümüz izleri bırakması olasılığı çok daha inandırıcı hale geliyor. Mumyaların kendilerinde bulunan kanıtları ele alalım. Mikroskobik yanıklar, elektriğin dokudan geçirildiği galvanizm olarak bilinen bir işlemle tutarlıdır. Hücrelerin derinliklerinde bulunan spesifik iyonik kalıntılar başka bir ipucudur. Bunlar, moleküler düzeyde dokuyu temelden değiştiren bir elektrokimyasal reaksiyonun meydana geldiğini gösteriyor. Bu doğal bir süreç değildi. Bu kasıtlı, kontrollü bir enerji uygulamasının sonucuydu. Eski mumyacılar sadece tuzları ve reçineleri karıştıran kimyagerler değildi. Aynı zamanda kendi bilimimizin ancak yakın zamanda ustalaştığı güçleri manipüle eden fizikçiler de olabilirlerdi. Atalarımızın yaratıcılığını büyük ölçüde hafife aldığımız fikrine açık kalmalıyız. Karanlıkta tökezleyen ilkel insanlar değillerdi. Doğal dünyanın keskin gözlemcileriydiler ve temel prensiplerini bizim anlamadığımız şekillerde anlamış olabilirlerdi. Bağdat Bataryası, basit bir merak olmaktan çok, insanlık tarihinin bu kayıp bölümünü açığa çıkarmanın anahtarı olabilir. Bir müzede duruyor, unutulmuş bir bilimin sessiz bir kanıtı. Kibrimize meydan okuyor ve geçmişe yeni gözlerle bakmamızı, sadece bulmayı beklediğimiz şeyleri değil, aslında orada olabilecek şeyleri görmemizi davet ediyor.
Devreler ve bataryalar dünyasının ötesinde, bu bulmacanın başka, daha mistik bir boyutu var. Dünya genelindeki antik kültürler, evrensel bir yaşam gücüne derin bir inanç paylaşıyorlardı. Buna Hindistan'da prana, Çin'de çi, Mısır'da ka gibi birçok isim verdiler. Bu sadece felsefi bir kavram değildi. Tüm canlıları canlandıran somut bir enerji olduğuna inanılıyordu. Bu enerjinin vücutta aktığına ve manipüle edilebileceğine, odaklanabileceğine ve hatta depolanabileceğine inanıyorlardı. Modern parapsikoloji, biyoenerji alanları veya aurular gibi kavramlarla benzer fikirleri araştırıyor. Mumyalardaki elektriksel izler, bu ruhsal enerjiyle etkileşime girme girişimlerinin kanıtı olabilir mi? Bu antik inançların merkezinde genellikle gizemli ve küçük bir organ yatıyor, epifiz bezi. Beynin derinliklerinde bulunan bu organı Descartes gibi filozoflar ruhun ana merkezi olarak adlandırdılar. Birçok ezoterik gelenekte, yüksek bilincin ve ruhsal algının kapısı olan üçüncü göz olarak bilinir. Bu gelenekler, epifiz bezinin ışığa ve ince enerjilere duyarlı olduğunu, ruh için bir anten görevi gördüğünü savunur. Bazı mumyalarda en yoğun elektriksel anomalilerin başın dokularında, özellikle epifiz bezinin bulunduğu bölgede bulunması dikkat çekicidir. Ya elektrik uygulaması, epifiz bezini uyarmak için tasarlanmış kutsal bir ritüelin parçasıysa? Belki de antik çağlar, ölen kişinin vücudundan nazik bir akım geçirerek bu iç gözü son bir kez uyandırabileceklerine inanıyorlardı. Bu eylem, ruhun bedenden ayrılmasına ve öbür dünyaya yolculuğunu başarıyla tamamlamasına yardımcı olmak için tasarlanmış olabilir. Bireyin bilincini, anılarını ve özünü, fiziksel formlarının dokusuna işlemek için bir yol olabilirdi. Beden o zaman sadece korunmuş bir kabuktan daha fazlası olurdu. Bir insan yaşamının arşivi olurdu. Bu teori, ruhsallığı bilimle, modern düşüncenin genellikle zorlandığı bir şekilde harmanlıyor. Dünyayı düzenli kutulara ayırma eğilimindeyiz. Bilim burada, ruhsallık orada. Ancak antik medeniyetler bu ayrımı yapmadılar. Onlar için fiziksel ve metafiziksel aynı madalyonun iki yüzüydü. Elektriksel izler, derin ruhsal bir uygulamanın fiziksel kalıntısı olabilir. Enerji, madde ve bilinç arasındaki derin bağlantıyı anlayan bir teknoloji tarafından ruhun ayrıldığı anda yakalanan parmak izleri olabilirler. Neden bir bedeni korumak için bu kadar olağanüstü çabalara girildi? Geleneksel açıklama, bunun dini nedenlerle ruhun ahirette bir yuva bulması için yapıldığıdır. Ama ya başka, eşit derecede önemli bir amaç daha varsa? Ya mumyalama aynı zamanda bir bilgi depolama yöntemi ise? Bu korunmuş bedenlerin sadece cesetler değil, kütüphaneler olduğunu düşünün. Kırılgan papirüs rulolarına veya kil tabletlere emanet edilemeyecek kadar önemli veya kutsal bilgileri içeren et ve kemik kütüphaneleri.
Bir gün geleceğini bildikleri uzak bir geleceğe yönelik bir mesaj. Bu fikir radikal görünebilir, ancak emsalsiz değildir. Kendi bilimimiz şimdi D N A'nın bir veri depolama ortamı olarak potansiyelini araştırıyor. Bir gram D N A teorik olarak trilyonlarca C D'den daha fazla bilgi tutabilir. Eğer biz bu teknolojinin eşiğindeysek, kim bilir ki yüksek gelişmiş bir antik medeniyet benzer, belki de biyolojik bir yöntemde ustalaşmamıştır. Mumyalama sırasında elektrik uygulaması, yazma süreci olabilir. Tarih, bilim veya hatta kehanet gibi muazzam miktarda veriyi doğrudan bedenin hücresel yapısına kodlamanın bir yolu. Doğru araçlara sahip gelecek bir neslin onu okumasını bekliyor. Büyük bir felaketin, son buz devrinin sonu gibi dünyayı değiştiren bir olayın bağlamını düşünün. Eğer sofistike bir medeniyet yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kalsaydı, miraslarını korumak için çaresiz kalırlardı. Şehirlerinin toza dönüşebileceğini ve kütüphanelerinin yanabileceğini bilirlerdi. Ama dikkatlice mumyalanmış ve gizli bir mezara saklanmış bir beden binlerce yıl hayatta kalabilirdi. Bu, nihai bir zaman kapsülü olurdu. Şimdi bulduğumuz elektriksel izler, bu kodlama sürecinin kalıntıları, çözülmeyi bekleyen bir mesajın zayıf sinyali olabilir. Bu nedenle mumyalara yeni bir ışıkla bakmalıyız. Onlar sadece arkeolojik merak nesneleri değildir. Kayıp bir dünyadan potansiyel habercilerdir. Her biri muhteşem ve karmaşık bir bulmacanın bir parçasını tutabilir. Bizim için zorluk, bu bilgiyi açığa çıkarmak için gerekli yöntemleri geliştirmektir. Henüz anlayamadığımız bir dilde yazılmış kitaplarla dolu bir kütüphane bulan kaşifler gibiyiz. Elektriksel izler, Rosetta taşımızdır. Burada keşfedilecek derin bir şeyin, hayal ettiğimizden çok daha eski ve daha gizemli bir insanlık hikayesinin ilk ipucudur. Bilim ve gizemin birleştiği büyüleyici bir kavşakta duruyoruz. Antik mumyalarda bulunan elektriksel izler, geçmişe dair anlayışımıza derin bir meydan okuma sunuyor. Bunlar sadece bilinmeyen doğal fenomenlerin sonucu mu? Belki de garip jeolojik koşullar veya atmosferik elektrik binlerce yıl boyunca bu izlere neden olmuş olabilir. Bu, güvenli, muhafazakar bir açıklama. Tarihin radikal bir şekilde yeniden düşünülmesini gerektirmez. Rahatsız edici soruları ortadan kaldırır ve teknolojik başarının zirvesinde kendimize güvenle oturduğumuz insan ilerlemesinin rahat zaman çizelgemizi korumamıza olanak tanır. Ancak bu açıklama giderek yetersiz kalıyor. İzlerin kesin ve desenli doğasını ne de baş gibi belirli bölgelerdeki yoğunluğunu tam olarak açıklayamıyor.
Ayrıca, Bağdat Bataryası gibi unutulmuş bir antik teknoloji çağına işaret eden artan kanıtları da görmezden geliyor. Alternatif çok daha heyecan verici ve bazıları için daha rahatsız edici. Atalarımızın elektrokimya ve belki de bunun insan bilinciyle ilişkisi hakkında sofistike bir anlayışa sahip olduğunu öne sürüyor. Bu, bu gezegendeki ilk teknolojik medeniyet olmadığımız anlamına geliyor. Eğer bu doğruysa, bu elektrikli mumyaların bize taşıdığı mesaj nedir? Belki de bir uyarıdır. Büyük yüksekliklere yükselen bir medeniyet de düşebilir. Bilgisi neredeyse tamamen hafızadan silinebilir. Ya da belki de bir umut mesajıdır. İnsan bilincinde yatan kullanılmamış potansiyelin bir hatırlatıcısıdır. Maddi ile ruhsal arasındaki boşluğu kapatmamız, atalarımızın bir zamanlar uyguladığı bütüncül bir bilimi yeniden keşfetmemiz için bir çağrı olabilir. Cevap henüz net değil ve gizem devam ediyor. İşte bu arayışı bu kadar çekici kılan da tam olarak bu. Sonuçta unutulmuş bin yıllardan gelen bu sessiz tanıklar bizi alçak gönüllü olmaya zorluyor. Tarihin kapalı bir kitap olmadığını hatırlatıyorlar. Hala okunmayı bekleyen bölümler, yüzeyin hemen altında gömülü sırlar var. Elektriksel izler, ölülerini onurlandırırken bile geleceğe bakan bir halk tarafından bize bırakılan bir anahtardır. Bir gün, bu zayıf güç yankılarını görebilecek yeteneğe sahip bir medeniyetin ortaya çıkacağını biliyorlardı. Ölülerinin hücrelerine kazınmış bir soru bıraktılar. Şimdi laboratuvarlarımızda ve zihinlerimizde yankılanan bir soru. Biz kimdik ve ne biliyorduk?